Ne yaparsan yap hiçbir şekilde memnun olmayan bir kitle var bu hayatta. Ağzınla kuş tutsan bile tuttuğun o kuş için sana tepki gösterecek, kızacak, somurtacak, teşekkür bile etmeyecek insanlar var. İyilik yaptığında bile sanki kötülük yapmışsın gibi muamele yapacak insanlar var. Bir de kendini o insanlar için yetersiz hissettiğin anlar var bu hayatta. Kendini sorguladığın, ben daha ne yapayım diye kafayı yediğin anlar var. Aslında onlar için yetersiz değilsin, fazlasın tam aksine. Onların kendi hayatlarında vermiş olduğu savaşın dışa vurumu aslında onların nankörlüğü, onların memnuniyetsizliği ve onların bu kaostan beslenişi. Ne yaparsan yap seni haksız ilan edecekler, ne yaparsan yap memnun olmayacaklar ve sen kötü olacaksın. Yapman gereken tek şey onları bu haksız haklılıklarıyla baş başa bırakıp yoluna gitmen. Belki onları kaybettiğine bir gün üzüleceksin ama onlar senin gibi bir insanı kaybettiği için her gün üzülecek.